Evet, bugün Indigo Park oynayacağız bakalım. Ya, hikayeyi aramayacaksınız kardeşim benim kanal. Bir şeyler olmuş işte. <laughs> Neyi karıştı? Sanki gidip olayı mı çözecek? Kardeşim oyun açmak bu kadar zor değil. Açacaksın, iki jumpscare yiyeceğim, gideceğim ya. Abo, bu kasma ne? Bir dakika, benim buna bir çözüm bulmam lazım. Biz bir tane otizmliyiz herhalde. Giriyoruz bu parka. Ondan sonra sıkıntılı olaylar çık. Aa, orada kamera var. Sağ. <laughs> Kolay mıydı oğlum? Şimdi Allah kahretsin.
Hi there, and welcome to the world's most innovative and engaging family fun experience.
Ha.
Jump into the world of your favorite character. Wait, you're our first guest in two thousand nine hundred twenty days, four hours, twenty-three minutes, and thirty-eight seconds.
Oo.
I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is the most fun it can be. Just hop on over to the registration center to your left, where our...
Pek de eğlenceliye benzemiyor Reis ama sen bilin ya. Ne dedi hiçbir şey anlamadım. Dinlemedim çünkü. E ile interact yapmak için E'ye bas. Interact yapmak. Ne güzel anlatıyorum ben de, değil mi? Reis neyle?
Hi, I'm Rambly.
Ananı.
Let me just get a good look at you.
Kameram yok ki.
I'm here at the park, or did you just get plastic surgery?
Ha.
No worries, it's Rambly Tuesday, so you qualify for a big discount on your visit. Just follow me to the main gate. Ooh, I can't wait for you to see everything Indigo Park has to offer.
Şimdi ne yapacağım? Ben niye gözükmüyorum? Ana yerde Rambly ile buluşacakmışız. Rambly'ye hiç ısınamadım ama ben onu söyleyeyim baş. Nereden gireceğim? Buradan mı? O ses ne la?
What's the holdup? The gate is open.
Korktum lan.
Head on into the entryway. Hmm, hold on.
Açık olduğuna emin misin?
My mistake. The gate is not open.
Ha, eyvallah.
Lucky you! You get to be the first person to try our Turn on the Generator Mini Rambly Venture.
Anam.
Have fun!
Şey bulacakmışız. Jeneratör bulacakmışız da ben nereden bulayım jeneratör? Jeneratörü kim koymuş da ben bulayım? Bir yerden falan mı?
Ah, the Indigo Violet Compact Power Generator.
Çok zordu.
Can you find it?
Bulurum bulmasını reis de ben nereden bulacağım? İn lan! Parçası kayıpmış bunun, onu bulacakmışız. Wow, çok zor oldu. Tık! Çok da rahatlamayalım. Buralar açtıysa benim için kafi, biliyor musun?
Welcome to Indigo Park.
Pek iç açıcı gözükmüyor reis ama sen bilin. Şimdi ne yapacağım? Allah kahretsin. Şu üçü beni kovalayacak değil mi bunlar yani? Hatta şu bile kovalayabilir.
Oh, silly Rambly.
Ne yapacağım?
Every guest needs a critter cuff. That will allow you access to reserved areas, charge payments to your room, and wear a critter cuff. I think there's some in the gift shop. Head in there and I'll get you set up.
Ne dedi anlamadım. Bir şey bulacakmışız herhalde. Lan buradan giremiyorsak bura niye açık? Buraya gel- girebildiğime göre.
Here you go, buddy. Your very own Critter Cuff. A new way to interact with the park that also doubles as a pedometer, heart monitor, and mood ring. Data disclosure agreement included.
Ne dedi anlamadım ama. Lan oğlum niye geçemiyorum? Oyundaki
Uh-oh, the door mysteriously locked. Why not test out your band and save the day?
bir şey anlatmaya çalışıyorum. Oyundaki böyle drop gibi bir şey benden kaynak değil. Niye oluyor bilmiyorum. Bilgisayarım yeterli yani, rahat.
Now try entering the park and we can start our indigo adventure.
He, çok zevkli olacağını o kadar. Şurada bir şey var, ben oraya koşarım. Bakın oyun grafiklerini medium'a aldım. Biraz düzeldi. Kusura bakmayın, şimdilik böyle oynayacağız. Nereye girdim lan ben? Allah kahretsin. Ben buradan şurada yaşarım. Bak şuraya çömerim, oturup al. Ben şu görüntüden sonra buraya gitmem zaten. Bak şunun beni kovalayacağına o kadar eminim ki. Ya da şunun.
Pardon our dust, buddy.
Ananı.
Looks like the park is going through some renovations. For the inconvenience, your Rambly Tuesday discount will be three percent off. Why not celebrate this great deal with a ride on my railroad? To test your sleuthing skills, I'll let you find this one all by yourself.
Bir yere götürecekmiş beni herhalde. La bura açık değildi az önce. Oğlum kalbime indirdin beni hayvan herif. Ha buradan. Ben de hayvan gibi üstüne zıplıyorum.
Your facial data suggests you may be a bit older than the target audience for this ride.
Ya ne anlatıyorsun? Şurada bir şey gördük.
Why Rambly the Raccoon love?
Ya ben niye bunlardan korkuyorum aslında diye dinliyormuş gibi. Tek anladığım şey trenleri seviyorum dedi. Dolamaçlı yapman gerekiyor muydu reis? Flashlight'ı neremde tutuyorum? Koşarken iki elliyim ama flashlight'a bakınca elimde. Ne olur gittiğimiz yer aydınlık olur.
Welcome to Rambley's Railroad. I'm Conductor Rambly.
Ne oluyor?
It's Molly McCaw, the greatest pilot you ever saw.
Yes.
We crashed into six barns this week.
I'm not crashing, Rambly. I'm barnstorming.
Aynen.
Style. It barely hurts at all. Say,
Pek sanmıyorum. <laughs> Gene bir yere çarpma vallahi yumruğu çak abi. Martı falan var. Buralar <laughs> niye siyah?
Oh, Finley, come on out and greet the people.
Hi, Rambly.
Bu beni kovalamasın.
Why the long...
O kadar mükemmel
You've known me for one hundred years, Rambly. I'm always long because I'm always longing for a new seashell for my collection.
sözümü kesmez misin? Ya bak ikidir sözümü kesip kesip duruyorlar, sinir ol.
As me, uh, I'm so lonely.
Ya hadi ne boş yaptın. Yürüsem daha hızlı. He ya, he hadi hadi yaparım hadi. Şuralar niye siyah?
Ne oluyor oğlum? Pardon reis ya, bir şey demedim. Buradan bir kapı. Ya sus be. Ananı var ya. Şunu düzeltelim, kurban olayım ben gideyim. Ne yapmamı istiyor ki? Ne yapacağım oğlum? Kesin dünyanın en kolay... Demedim mi dünyanın en kolay işi? Bir tane daha çarktan bulacağız herhalde. Reis sende var mı ya? Çark falan. Ya sus tamam, en bozuk sensin ya. Bunun içinde nasıl geçebiliyorum? Reis bir çarkla da idare et be. Abi çark neredeymiş biliyor musunuz? Bak. Sağ reis. Çark şuradaymış abi. Ciddi olamazsın ya. Vallahi ben kovalama, yumruğu çakar. Yani ben düzeltiyorum, sen dans ediyorsun. Olacak iş. Tamam reis, uçuruma <laughs> götürme bizi.
Hey there, Lloyd.
Do not shame me with that common folk name. I am the proud, the prestigious, the professional Lloydford L. Lion, actor extraordinaire!
R'lerle alıp veremediğin ne var oğlum?
Great act, Lloyd.
Mertcan bari küfür mü ediyor? Oradan buraya nasıl?
So, what do you think? Pretty fun, right? Now you know all about my friends and Lloyd.
Keşke bilmesem.
So, what do you want to...
Ananı s- Ee, benim ışık ne işime yarıyor? Aa şurada mavi bir şey var. Oraya mı gideceğim?
This here's an information kiosk. If there's anything around the park you want to ask me about, just stop by here and I'll ramble on about it.
Ha bu bulduğun şeyleri soruyorum. Yani yürü lan. Video zaten uzun oluyor. Bir de bununla mı? Geçen on dakikadan fazla... Bir susar mısın? Bir şey anlat. Geçen on dakikadan video... Ya ne? Geçen on dakikadan fazla video atma diye tehdit mesajı aldım oğlum. Siz bilmiyorsunuz. Ne yapacağım abi? Yardım et, bir şey yap. Bir de videoda kötü gözükmesin diye medium'da oynuyorum oyunu. Hiçbir şey gözükmüyor. Ben de göremiyorum ki. Yani siz göremesiniz tamam diyeceğim. Ben de göremiyorum. Tabi adamların R T X var böyle altı bin yedi bin. Bende ne var? beş yüz seksen bin <laughs> R T X dedi. Ee şimdi nereye gideceğim? Şuraya gideceğim bu arada bence. Şurası aydınlandığına göre. Reis. Yok gitmiyormuş. Ben buraları bir gezeyim.
Well, look at that!
Tamam, bir yarım saat aramadan sonra bul.
That Jetstream Junction's being tuned up. Last I checked, there's a security office in the back of the theater. Maybe a friendly wrangler can help you get in.
Aa! Lloyd'un mekanında anahtarı bulacakmışız. Lloyd beni ya, yan yana yani sıkıntılar çıkmazsa öpüp alnıma koy. Lloyd. Lloyd açsana kapıyı be reis. Açabiliyor muyum? Açabiliyor muyum lan? Açmasaydı yumruğu çakardım söyleyeyim. Evet çok güzel abi. Şimdi buradaki anahtarı bulacağız. Arka planında bir yerlerde ana...
O canavar bana pandiyi takacak, söyleyeyim yani. Allah'tan karakter ciğersiz de yorulmuyor.
Hey, buddy, I've got eyes all over the park, but I can't see anything behind the stage. If you're going back there, be careful. Your Critter Cuff is not yet able to resuscitate you.
Lan bir tek oraya mı erişimin yok? Hayvan oğlu hayvan. Ananı. Gel lan buraya. Gel lan. Şaka vallahi şaka. Abi vallahi şaka. Ve ben hala onun yanına gitmeye... Çünkü ben eşeğim yani, onu söyle. Allah dayağı yedikten sonra. Ananı avradım. Geri zekalı abi, koş abi koş abi. Ee, şuradan mı? Aha. Aha da anahtar. Aldım. Şimdi ne yapacağım? Oğlum vallahi kaçacak yerim yok bak. Na, dönen tekme mi atayım ne bek? Var ya, çığlık atarım. Çığlık atarım mı seyirciler için hiç iyi olmaz yani. Söyleyeyim baş. Nereden de? Nereden de? Koş abi koş abi koş abi koş abi. Kimse ellemeyecek, kimse ellemeyecek, kimse ellemeyecek. O ses ne? O ses ne? O ses ne? Anne! <laughs> Pardon reis ya. Ailevi değerlerine sövmek istemem. Bu ne abi şimdi ben ne, ne yapmamı bekliyorsun? Ben buradaki jumpscare'ı önceden yediğim için. Ananı koş abi koş abi <laughs> koş abi. Ve hiçbir şey olmamış gibi çıkıyorum ya buradan. Sen daha önce otur, hiçbir şey yapma, tamam mı? O açtım reis. Şimdi buradan ne yapacağım?
Say, why don't you check out Molly's rooftop races? It's not far from here, and it's a great warm-up before we get into the bigger rides. Just take it up at Molly's landing pad.
Ya reis ben buraya ne için girdiğimi bile bilmiyorum. Sen ne anlatıyorsun? Bu şey değil mi? Az önce kapının orada gördüğüm. Yanlışlıkla önceden jumpscare'ını yediğim. Vallahi yumruğu çakarım bak. Ben kung fu biliyorum. Öyle.
Oh no, this is horrible.
Bir de yanlış yerinden çıkmışım ya.
Uh, looks like Molly crashed into the ride again. Don't worry though, your pal Rambley has the repairman on speed dial.
Yo buradan da değil. Buraya, reis burayı nasıl <laughs> sen çekler bilmiyorum ama sen bilin ya.
Number you have dialed has been disconnected or is no longer in service. Please check the number and dial again.
Uh, say, why don't you check out Molly's landing pad? It's not far from here, and it's a great cool down after that exhilarating ride. Just take a down from...
Tabi orada güvendesin. O Piçe bak, bütün işleri bize kilitli. Bura nere la?
Sa. Burası izleme yerim abi, ciddi misin? Bunu almak için mi geldim ben? Hop atladım, hadi bakayım. Nereye git dedi? Böyle bir yere git dedi yani herhalde. Her an aa ben bir tane burger ne dedi hiçbir şey dinlemedim ama İlla ki bir şey demiştir. Reis ne dedin? Ya çay mı içeyim oturup, ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Keşke altyazıyı dinleseydim. Şu ses efektini verip durmaz mısın? Korktun lan. Bu ne lan? Allah kahretsin, mini game. Burayı size izletmeyeceğim ve hızlandıracağım çünkü çok sıkıcı. Pardon, pardon, özür dilerim, pardon. Ee şimdi ne işime yaradı bu? What the fuck? Bir şeyi ziyaret et dedi de anlamadım. Gene rooftop Races'e mi gideceğim, ne yapacağım? Ben bir gideyim bakayım. Yoksa zaten keserim oraları. Yok abi, bura değilmiş. Abi flashlight'ları hiçbir şey göremiyorum. Ve niye detone oluyorum? Göremiyorum. Önceki videoda da oldu bu. Yeter bak, vallahi tokadı çakacağım ha. Nereyi ziyaret et dedi anlamadım ki. Kiosk'u ziyaret et dedi. Kiosk ne? Ne dedi anlamadım. Ha, puzzle. Sanırım. Bu ne abi şimdi? Müzik niye gitti ki ya? Vallahi çok korkuyorum bak. Korku oyunları benlik değil oğlum. Ben niye eğlenceli bir şey çekmiyorum ki? Reis? Reis? Kovalamayacaksın değil mi? Kanıyor mu lan bu? Önüme çıkarsam vallahi tokadı çakarım, söyleyeyim. Abi video dört buçuk saat olmasın diye.
Ben o açılıştan sonra oraya gitmem bu arada, söyleyeyim. <clears throat> Buradan mı? Ha buradan. Buradan geldim zaten. Şuna bastığım zaman kapı açılacak diye biliyorum. Umarım. Ne olur karşıma çıkmış olma ya lütfen. Bak seni istemeyeceğim tek yer şu anda beni burada kovalaman. Koş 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 koş. Oğlum niye aksiyon müzik? Karşıdan. Tamam öldüğümü biliyorum. Şey tarafından öldürdüm. Dalga mı geçiyorum? Pi Öldüğümü ben de görebiliyorum sanki ama her zaman. Tamam abi oraya artık anladım yani. <laughs> Karşıya koşmayacakmış. Ben şey yapacağım sandım ama. O böyle arkamdan gelecek. Ben şuranın içine girip koşacağım sandım. Gel abi hiç korkunç değil. Ha buradan kayacak değil mi? Hop buradan. Arkamda abi şu an, ona eminim. O yüzden <laughs> bakmayacağım hiç. Düz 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 düz. Düz değil. Allah kahretsin. Koş abi koş abi koş abi koş abi koş koş. Ananı zıplayamadım karşıya. Galiba buradan. Arkamdan emin değilim, o yüzden hiç şey yapmayacağım. Woo! Çok garip ve hiç aksiyon vermeyen bir müzik ama olsun. Buradan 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 buradan. Lan oğlum in lan. Buradan abi şunu fark ettim direkt bak. Gözüm direkt ona çarptı. Buradan. Aldım cevabımı. Tamam özür dilerim özür dilerim <laughs> özür dilerim.
Ah, there you are, buddy.
Lan dur ama.
Step on me.
Oğlum yardım. Kapat kapat kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yani konuyu biliyorsunuz artık. Yine kestim. Çünkü çok sıkıcı.
Hey, welcome to the crew, Rookie Wrangler. Registered. Your first official job as one of Rambley's Wranglers Registered is to get out of the Rambley's Wranglers Registered room. Head left towards the Rookie Wrangler Registered security room to set yourself free. Phew, kind of exhausting to say that whole spiel.
Beni bırakır mısın artık?
Rambley's Wranglers.
Buradan sonra da bir şey kovalarsa vallahi yumruğu çakarım ekranı, videoyu da kapatırım. Ne yapacağım bu? Oo drop ne? Allah hiçbir şey yok sokaklarda. Olsaydı sıkıntıydı. O ejderha beni kovalarsa ben bu oyunu alt F dördü çakarım. Daha da oynamam bu arada. Deniz bir şey diyor da.
You'll find a potpourri of porpoises, pickerels, and perches as far as the eye can see.
Nereden konuşuyorsun?
Just don't tap the glass. Never really know What lies beneath the surface? Hey, buddy. You okay? You look kind of myself.
Lan bitti mi?
But before you settle down, you up for a little survey to help us improve the park? Thanks for visiting Indigo Park. Hope all your dreams came true. If you've got some time and you're up for a lark,
Bunu dinleyemem.